Merhaba arkadaşlar, Decathlon Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Bahar Çağlar Ökten. Uzun yıllardır profesyonel anlamda basketbol oynuyorum. Milli takımlar seviyesinde 316 kez milli formayı giymenin gururunu yaşıyorum. Ve ülkemize kadın basketbolu olarak madalyalar kazandırdık ve olimpiyat oyunlarında iki kez bulunma başarısını gösterdik. Bu hepimiz için çok büyük bir gurur. Ve şimdi de Hatayspor kadın basketbol takımında forma giyiyorum. Bugün Decathlon YouTube kanalında yeni başlayan arkadaşlarımız için güzel bir idman gerçekleştireceğiz. Basketbol idmanımız için gerekli olan malzemelerden bahsedeceğim. Hepimizin de bildiği üzere en önemlisi basketbol ayakkabımız ve çorabımız. Ayağımızın en rahat edeceği şekilde basketbol ayakkabımızı tercih etmemiz gerekiyor. Sonra tabii ki de idmanlarda kullanacağımız atletimiz çok önemli ve mevcut olan bize uygun şu andaki 6 numara olan kadın basketbolunda kullandığımız basketbol topumuz. Şimdi sizlerle birlikte basketbol idmanımıza sakatlık yaşamamak için ısınma bölümüyle başlıyoruz. Şimdi ısınmak için hep birlikte ufak bir jog atalım. Belki koşumuzun sonrasında da devam etmek üzere hareketli streç hareketleri de yapabiliriz. Yarı sahaya kadar yapıp dönüşler gerçekleştirebiliriz. Özellikle yoğun idman temposuna başlamadan önce mutlaka kaslarımızı iyice esnetmemiz gerekiyor. Ve unutmayın ki sadece idman başlamadan önce değil, idmanımızı bitirdikten sonra da mutlaka çok iyi bir şekilde streç hareketlerini yapmamız gerekiyor. Ve vücudumuzu hazır hale getirdikten sonra da fundamental idmanımıza başlayabiliriz. Stretch'in ne kadar önemli olduğunu konuşmuştuk. Şimdi de devam ediyoruz.
Ve kalflarımızı da gerdirmeyi unutmayalım. Antrenmanımıza top hakimiyeti için çok önemli olan fundamental hareketleriyle devam ediyoruz. En basitinden başlayacağım sizler için sadece dribbling hareketleriyle. Öncelikle sağ elimle bu hareketleri yaparken unutmayalım ki her zaman karşıya bakmamız gerekiyor. İleride 5'e 5 maçlara geçtiğimiz zaman rakibi görmemiz gerekiyor. Ona göre sürekli kafamızın yukarıda olması gerekiyor. Şimdi de biraz hareketli olarak dribbling yapacağız. Ama unutmamamız gereken en önemli şey her zaman başımızın yukarıda olması gerektiğidir. Hemen başlıyorum.
Şimdi hep birlikte bacak arası hareketiyle devam ediyoruz. Sağ elimizle karşıya gidip sol elimizle geri döneceğiz. Unutmayalım ki iki elimizi de çalıştırmamız çok önemli. Top hakimiyeti için en önemli unsurlardan birisidir. Sağlığız diye sadece sağ elimizi değil, hem sağ hem sol elimizle çalıştırmamız çok önemli. Şimdi hep birlikte başlıyorum. Şimdi ise sağ tarafa gidip topu geri çekip crossover yapıp sol tarafa gideceğiz. Ve şimdi karşıya tamamen bacak arasıyla devam edelim. Şimdi ise slalom yapıp karşıya gidip geri döneceğiz. Şimdi ise iki kuka arasında crossover yapıp devam edeceğiz.
Şimdi sağ elimizle top sektirip kukanın önüne kadar geliyoruz. 3 kez topu sektirip yön değiştirip sol tarafa doğru devam edeceğiz. Şimdi ise yeni başlayan arkadaşlarımız için pas çeşitlerini göstereceğim. Göğüs pasıyla başlıyoruz. Sonra ise bounce pasla devam edeceğiz. Şimdi ise başüstü pas. Bu pasların sert olması aslında çok önemli. Çünkü bunlar belki de bizim kolay sayı atma avantajımızı gösterecek. Pas çalışırken eğer bir eşimiz yoksa duvardan da yardım alarak kendimizi geliştirmek için çalışabiliriz. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Bounce pas çalışırken ne kadar sert atarsak duvardan o kadar sert bize geri gelecektir ve çalışmamız daha iyi bir seviyeye ulaşacaktır. Aynı şekilde göğüs pasını da böyle çalışabiliriz. Yeni başlayan arkadaşlarımız için bugünlük idmanımızı tamamladık. Bir sonraki idmanımız için Decathlon Türkiye YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. İyi sporlar.